Bugün tavsiye neden ticarete dönüştü konulu içerikle başlayacağız. Ee, sizlere faydalı olacak iş fikirleri, dijital e, pazarlama ile ilgili içerikler hazırlayıp siz takipçilerime bir hizmet sunuyorum. Benim kanalımı hangi motivasyonla takip ediyorsunuz bilmiyorum. Sizi buraya getiren şey her neyse kendinizi fark etmek istiyorsunuz. Kişisel gelişim için mi buradasınız? Finansal özgürlük için bir iş modeli mi arıyorsunuz? Her neyse siz kendinizi fark edip hareket geçmedikçe bu videolar size yardımcı olamayacaktır. Bu videolar seni harekete geçirebilirse size fayda sağlamış olurum. Neden böyle söylüyorum? Siz farklı bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Sosyal ve duygusal olarak kendinizi geliştirmek istiyorsunuz. Öyleyse kendinizi fark edin, rahat edin diyorum. Peki bu videoları izleyerek hayatınızda nasıl bir fark oluşturacaksınız? Bu soruya kendi içinizde cevap aramaya devam ederken ben de size tavsiye neden ticarete dönüştü sorusunu soracağım. Biz millet olarak sürekli birbirlerine farkında olmadan bir şeyler tavsiye ederiz. Hatta öyle ki evlenirken bile tavsiyeyle evlenen bir milletiz. Size tavsiye ticaretiyle gelir elde edeceğiniz konusunda birileri tavsiyede bulunmuştur. Link göndermiştir. Şu linki tıkla kayıt ol, ekip kur, kendi ticaretini başlat, gelir elde et demiştir. Hatta bu tavsiye ticaretine başlayıp bu iş olmuyor, benim çevrem yok, benim zamanım yok, bu işlerde bir iş olmaz, ben uğraşamam diyerek itiraz ve mazeretlerle ya başlamamış ya da başlayıp vazgeçenlerden olmuşsunuz. Peki tavsiye neden ticarete dönüştü derseniz, hayat pahalılığından ötürü sermaye biriktirmenin zorluğu, reklam maliyetlerinin yüksekliği, aracıların yüksek komisyon talepleri, üretim maliyetlerinin artması, toptancı ve perakende satış veya tedarik sorunu, depolama ve stok maliyetlerinin yüksekliği gibi sebeplerden ötürü tavsiye ticarete dönüştü. Hatta dünya değişi, dönüşüyor. Dijital bir dünyada yaşıyoruz. Artık e-ticaret modeliyle bir ticaret kurma e, durumundayız. Hatta e, tavsiye ticaretinde etki oranı yüksek reklam modeli olmasından ötürü de e, yaygınlaştı. Riski barındırmaması gibi birçok olumlu sebeplerle buna dahil edebiliriz. Bu ticaret modelinde işi yaparken öğrenilmesi ve birlikte iş yapacağın kişileri de sen belirliyor olman, huzurlu bir ortamda çalışıyor olması gibi faktörler de sayabiliriz.
Bu iş modelinde zaten zorunlu yaptığımız tüketim harcamalarından gelir elde edilmesi fikri, tavsiye ticaretini birlikte teknolojiyle birleşince akıllı ticaret modeli ortaya çıkmıştır. Bugün sizi finansal özgürlüğe kavuşturacağını vaat eden, mekandan bağımsız, patronsuz bir iş fikrine inanıyor musunuz diye bir soru sorsam, ne dersiniz? Bu iş fikrini sorgulayarak beni dinlemenizi istiyorum. Çünkü biliyoruz ki ay sonunu ancak getiriyoruz ve kesinlikle hayatımızı idame ettirecek bir iş fikri lazım. Ve bu iş fikri bizi daha az sermaye ile daha az risk imkanı sağlamalı, değil mi? Biliyoruz ki bu kadar borç harç içindeyken kimse bir ticaret yapma gücünü kendisinde bulamıyor ve bu borç sarmalı içinde kendimizi çaresiz hissediyoruz. İşte çaresizliğe çareyi bu iş fikrinde bulabilirsiniz. Bizler mekandan bağımsız bir iş modeliyle patronsuz, özgür bir şekilde çalışıyoruz. Yani yerken, içerken, gezerken, zorunlu harcamalarımızı yaparken, arkadaşlarımızla muhabbet ederken aynı zamanda yedi yirmi dört işimizi takip ediyor ve yapabiliyoruz. Mevcut bir işimiz varsa bunu da ek iş olarak yapabiliyoruz. Kendi ürettiğimiz veya başka firmalardan temin ettiğimiz ürünleri de bu uygulama içindeki mağazamızda satabiliyoruz. Şimdi bu ticarete nasıl başlayabiliriz dediğimizi duyar gibiyim. Bu işe başlarken sizden bir belge, diploma, sertifika istenmiyor. İş deneyimi ve tecrübe de istenmiyor. Küçük bir yatırım ile ticaretinizi kurmaya başlayabiliyorsunuz. Yani maaşınızı da siz belirliyorsunuz. Bugün emekli olunca şunu yapacağım dediğiniz her şeyi daha fazla geciktirmeden önümüzdeki birkaç yıl içinde gerçekleştirme fırsatını verecek olan bu iş modeliyle tanışman için, tanışmanız için daha ne bekliyorsunuz? Cep telefonu uygulamasını ücretsiz indirerek bu iş modelini inceleme fırsatını kaçırmayın. Bu uygulamada herkese iş var diyoruz. Tavsiye usulüyle etkili reklam yaparak büyümeyi sağlıyoruz. Biz güçlü bir iletişim kurarak müşteri sadakatini oluşturup insanlarla bağ ve ağ kurabiliyoruz. Bu şekilde etkili ve güvenli bir reklam yapmış oluyoruz. Bu firma ile çok keyifli, geleceğe güvenle bakmayı hayal ettiğimiz hedeflere ulaşacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu sistemde belirli kişiler değil, herkesin kazandığı bir iş modeli oluşturulmuş. Burada bir müşteri kısmı var. Bir de müşterilerimizin kazanmasını sağlıyoruz. Ayrıca iş ortaklığı kısmı var. İş ortaklığımızda paylarını şirketten çalışmaları oranında alıyor.
İş ortaklarımız da kazanıyor. Anlaşmalı noktalarımız da kazanıyor. Anlaşmalı noktalarımıza müşteri yönlendirmesi yaparak onların da kazanmasını sağlıyoruz. Yani herkesin kazandığı, herkesin mutlu olduğu bir ortamda çalışıyoruz. Kazandır kazan modeli bu iş fikri temelini oluşturuyor. Bu iş fikri pandemi sırasında bütün ufak sektörlerin kapandığı bir anda insanların zorunlu tükettiği gıda maddelerinin tüketiminin azalmayıp artmasından esinlenerek gıda sektöründe nasıl gelir elde edilebilir fikrinden ortaya çıkmıştır. Kurucu ortaklar Erol Grup olup bir aile şirketi olarak yapılanmış, yıllardır ticaretin içinde oyuncak, tekstil, gıda, bilişim ve yazılım sektöründe faaliyetlerini sürdüren yerli ve milli bir Türk firmasıdır. Güvenli bir uygulama altyapısıyla çalışıyor. B D D K'dan lisanslı kendi ödeme aracı Lio kartı çıkartarak elektronik ödeme aracı firmasına dönüşmüş, Google Store ve App Store lisansları alınarak güçlü bir bilişim altyapısı oluşturulmuş bir firmayla çalışmaktayız. Bu iş fikriyle finansal özgürlüğe kavuşabileceğiniz kanaati hasıl olduysa işin yüzde seksen beşlik kısmını aşmışsınız demek. Geri kalan yüzde on beşlik kısmını da sizi buraya davet edenlerden temin edeceğiniz davet koduyla tamamlayıp aramıza katılabilirsiniz. Uygulamayı indirdiğinizde kayıt ol butonuna tıklayıp açılan formu doldururken e, ilk önce sizden davet kodu sorulacaktır. Benim davet kodum bin dört yüz elli bir. İsterseniz benim davet kodumla da uygulamayı indirip aramıza katılabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için.